Fatiha bir sözleşmedir. İhlas Allah'ı tanımlar, Allah'ı anlatır. Bunun ölüyle, mezarla, mezarlıkla bunların uzaktan yakından alakası yok. Çok özet söyleyeyim. Fatiha'da alemlerin Rabbine hamdolsun diyoruz. Onun Rahman ve Rahim olduğunu, bütün varlıklardan çok daha merhametli olduğunu, bütün varlıkları karşılıksız beslediğini, desteklediğini, ahiretin de hükümdarının o olduğunu, böyle olunca ancak ve ancak Allah'ım diyoruz, sana kulluk ederiz, sana ibadet ederiz, sana sığınırız. Senden başka kimseden yardım talebinde bulunmayız. Onun için Ya Rabbi bizi doğru yola götür. Bakın dua ediyoruz. Sapıkların, sapmışların, dalalete uğramışların yoluna değil, irademizi güçlendir. Sana teslim olmak, seninle yaşamak istiyoruz. Senden geldik, sana döneceğiz. Bu bilinçle sana sığınıyor ve senin rahmetine talibiz diyoruz.